Yaralar. Bunların hepsini algılıyor makine. Burada bir tarayıcı var. O algıya göre de boy boy farklı bölümlere aktarıyorlar. Yüzde yüzde yetmiş beş olarak ayarlanmış. Sap mini boy var. Sap reddetme oranı ayarladık. Ona göre makine otomatikman bize bunların, e, işte uygun olanı ileriki bantlara atıyor, uygun olmayanı ilk bantta eliyor. Hassasiyetlerine bakıyoruz. İşte renk tonlarına, parlaklığına, güneş yanığı. Güneş yanığı biz bu sistemde yüzde otuz beş olarak ayarladık. Bunu mümkün olunca değiştirmiyoruz. Uygun karşılanıyor. Elmacılık bizde üç nesildir, e, sıra gelen bir şey. Ben de üçüncü kuşak elma üreticisiyim. Dedem bu işin hem üretimini yapmış hem de ticaretini yapmış. Babam üretimini yapmış. Aynı zamanda annem de aynı şekilde. Yani çiftçi bir aileden geliyorum. O yüzden bu sektörün içine doğdum diyebilirim. Sonrasında üç yıl önce evlendim. Eşim ve ailesi de bu sektörün içerisinde. Tarım ve Kırsal Kalkınma Kurumu'ndan aldığımız İPARD destekleriyle soğuk hava de- ve paketleme tesisimizi kurduk ilk olarak. Sonrasında da bu yıl tekrar başvurduk. İkinci olarak da atmosferli soğuk hava ve paketleme tesisine ikincisini kurduk. Bu destekler sayesinde biz tarımda bir adım daha öne geçmiş oluyoruz. Ee, Ben tarımın içine doğdum. Evet, bu sektöre hakimim ama bunun yanında dışarıdan gelecek olanlar, evet, e, ben şehirde doğdum ama tarım yapmak istiyorum diyenler için özellikle e, bu tarım destekleri çok önemli. Onlar için motivasyon kaynağı. O yüzden tarım destekleri devam etmeli ve mümkün olduğunca artırılmalı. Yaptığım üretimi daha sürdürülebilir kılmak, iklim koşullarına uygun bir şekilde üretimini gerçekleştirmek, e, ve ileride mümkün olduğunca, e, sadece üretmek değil de katma değerli hale getirerek bu üretimi devam ettirmek. Şu an sadece üretimini yapıyoruz, paketlemesini yapıyoruz ama ileride bunun mesela meyve kurutmasını da ben dahil etmek istiyorum. Elma üreticisiyim. Elmadan sorumluyum konseyde ama bunun yanında ilimle alakalı burada üretilen herhangi bir ürün içinde, e, gelip bana çiftçi arkadaşlarım, büyüklerim sorunlarını anlatabiliyorlar. Ben bunu direkt bakanlığımıza iletebiliyorum.
Çiftçilik çok güzel bir meslek, kutsal bir meslek. Üretmek, toprakla bir arada olmak çok güzel. Bu mesleğe ilgi duyan herkese işletmeme, bahçelerime bekliyorum. En azından bakıp görsünler. Yerinde bir evet ben bu mesleği yapabilir miyim? Bunu öğrensinler. Eğer yapabileceklerse desteklerden bahsedebiliriz onlara ya da doğru yönlendirme yapabiliriz. Ee, ve büyük bir emek karşılığında da olsa sonucu çok güzel oluyor.
Depoda benim bir de var ama.
Az önce.
Yok ya. Yakın mı bari?